Aboubakar'ın istediği ücretlere çıkamayacak Beşiktaş. Eğer Aboubakar'la da yollar ayrılırsa iki tane transfer yapacak Beşiktaş. Bunun biri nokta santrafor dokuz numara olarak adlandırabileceğimiz Seferovic tarzı, Tiquinho tarzı, ee, önceki yıllardan örnek vermek gerekirse yani o tarzda pivot santrafor. Bir tane öyle, bir tane de gezgin santrafor planı var. Ancak bu plana bir de Kenan Karaman dahil olacak. Kenan Karaman'ı bu iki santrafordan ayrıca düşünmek lazım. Artık ilerleyen günlerde kısa süre içerisinde Kenan Karaman'ın menajeri İstanbul'a gelecek. Oradaki görüşmeden sonra aslında Beşiktaş'ın hücum hattındaki Şampiyonlar Ligi'ndeki yol haritası biraz belli olacak. Orada bir nokta iki milyon eurolar konuşuluyordu Aykut abi. Ama Beşiktaş onu bir milyon euro seviyesine çekerse e, Kenan Karaman'la da üç yıllık bir anlaşma yapılacak gibi duruyor.
Son
Aboubakar'la ilgili umarım açıklamışımdır.
son sorum, kısa cevaplarsan da sevinirim. E, kamp yeri belli mi? Ne yapacak Beşiktaş? Sercan yeni sezonu nerede açacak? Elbette Ümraniye'de açacak ama yani sonra e, yurt dışı gözükmüyor. Takımlarımızın öyle bir kararı var.
Ya biraz o e, koronavirüs sürecinin ilerleyen günlerde dünyada nasıl bir hale alacağına ilişkin durumda belli. E, yurt dışı planı vardı. Bunu e, takım e, sezonu bitirdikten sonra ben sormuştum. E, yer olarak bir şey söylemek için çok erken. Sergen Hoca bunu belirleyecektir. Ama tarih olarak sanki Temmuz ayının ilk haftasında Beşiktaş sağlık kontrollerinden geçip Nevzat Demir tesislerinde başlayıp daha sonra e, böyle yurt dışı veya yurt içi olacağına karar verecek Aykut abi.
Çok teşekkür ediyorum Sercan Dikme. Beşiktaş'la ilgili muazzam bilgiler verdi.
Çok teşekkür ederiz Sercan.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz Sercan. Ee, ya Sergen Hoca ile yönetim arasında, başkan arasında para problemi olacağını zannetmiyorum.
Ya bak rakamlar var. Orta yol bulunacak. Ama şimdi şöyle bir şey. Ben Sergen Hoca'nın istediği rakamı burada bir kez daha telaffuz etmeyecek miyim? Daha önce biliyorum Sergen Hoca'nın istediği rakamı daha önce bir iki de söyledim. Bu rakamdan tabii ki Sergen Hoca oturduğu zaman başkanım ben bunun altına inmem demeyecek. Bir defa biz başkan, hoca bu tip pazarlıklara çok alışkın değiliz. Bu menajerler var. Sergen Hoca o kadar dobra ki gelecek oraya başkan da söyleyecek. Bunun orta yol bulunacak. Sergen Hoca'nın imza atması halinde Aboubakar konusunda da bence Sergen Hoca noktayı koyacak. Bak Aboubakar için de aynı şeyi söylüyorum. Ser, Aboubakar'ın e, son on maçta baktığın zaman biraz haksızlık yapıldı. Para için mi oynamıyor, işte parasını almadığı için zam istedi vesaire gibi. Ben şimdiden Aboubakar'ın da çok büyük bir aksilik olmazsa Sercan'ın söylediği şeyi konuşurken yazdım. Bu bir artı bire yanaşması halinde istediği iki buçuk milyon euro iki milyon euroyla bu anlaşma da sağlanacaktır. Burada çatı ilk önce Sergen Hoca'nın üzerinden kurulacak. Çatıyı bir kurulsun. Sonra Sergen Hoca
Ben de ben de e, Aboubakar konusunda bu kadar karamsar değilim. Şimdi birincisi e, tamam isteyebilirsin. üç milyon euro, beş milyon euro da isteyebilirsin de bunun karşılığı var mı? Şimdi Aboubakar'a dünya üzerinde herhangi bir takımın üç milyon euro verme şansı var mı? Hele ki bu mevcut sakatlığı yani şimdi Aboubakar tamam bu çok iyi bir sezon geçirdi de E, bu risk her zaman var.
mümkün değil.
Beşiktaş'ta da olsa var, <clears throat> Porto'da da olsa var, Real Madrid'e gitse yine var. O yüzden bu paraları Aboubakar nerede bulur? Bak iki milyon euro Beşiktaş'ın teklifi. iki milyon euroyu bulabilir mi? Bunlar soru işareti. Yoksa Aboubakar sağlam olsa zaten yolu Türkiye'ye düşmez bir daha.
Tabii.
O ayrı. Ama bu şartlarda, bu sağlık durumunda şimdi tamam der üç milyon euro okey, oyuncu çok iyi istiyoruz. M R'a bir girdiğin an geçmiş olsun.
Ya Beşiktaş o konuda öyle bir öyle öyle bir
Biz kusura bakmayın transferi iptal ediyoruz derler.
Derler.
sözleşme yapıldı ki dakikasına kadar, oyuncağı
Derler.
Ha.
dakikasına kadar bazı özel maddeler vardı.
Şimdi öyle bir risk aldı ve ben açık konuşayım, bu riskte Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. Aboubakar olmasa Beşiktaş'ın şampiyonluk şansı çok düşüktü. Ama o, o oyuncu gelecek sezon aynısını verip vermeyeceğini nasıl biz bilmiyorsak Ahmet Nur Çebi de diyor ki kardeşim tamam ben zar attım tuttu. Bakalım bu sene tutacak mı? Ben niye dokuz milyon euromu kendime bağlayayım? Adam çok haklı.
Ya iki milyon iki milyon euro bir artı bir Aboubakar'la bu bugünün şartlarında yapılır.
Yapılır.
Aboubakar iki buçuk milyon eurodan iki milyon euroya düşer. üç senede diretmez. bir artı biri de kabul eder. Kendisi bu gelirken yapılan sözleşmelere bakıldığı zaman maddelere bugün şartında
Ben ben de sana katılıyorum. Ben de Aboubakar'ın
Kantarın topuzu derken ne demek istedi?
işte üç yıllık imza
Yani çok abartmayacağız diyor.
bir buçuktu ikiye çıkarıyorum diyor adam. Daha ne yapacak sana yani?
bir buçuktan ikiye iki buçuk diyor. O iki buçuk Kantar'ın topuzu ikide olur. Kantar'ın topu kaçmaz iki.
Bence de.
Ben Beşiktaş'ın Aboubakar konusunda Sercan'ın önümüzdeki haftalarda dediği Sergen Hoca'nın imzasından sonra ilk iş transferinin Aboubakar olacağını düşünüyorum.
Katılıyorum sana.
Sergen Hoca imzayı atacak. Sergen Hoca gönüllerdeki imzası var resmi olarak. Sayın Başkan'ın Sergen Hoca da mesela Kantar'ın topuzunu kaçırmayacak. Sergen Hoca'nın istediği rakam da belli. Ya şu anda en sorunsuz kulüp Beşiktaş. Başkanı var, hocası var. Hoca şampiyon yapmış.
Tamam.
Bunları konuşmamamız lazım.
Santrfor'u var. Yani anlaşırsa
Bunları konuşmamamız lazım. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin ben hala söylerim. Tatile gitmeden önce Sergen Hoca ile imza atması lazımdı.
ya belki hani kafasını dinlesin. Daha sakin bir şekilde konuşalım.
Tabii tabii. E, aynen, aynen, aynen.
Neyin kafası Serkan, şey,
Öyle öyle bir bakış.
Gerçi Savaş'ın da haklı olduğu taraf olabilir.
şimdi Volkan, yani ben şampiyon takımın hocasının giderken imza sorununu çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Şampiyon takımsın, sana kırk milyon euro kasaya para geliş yapmış. Ve çok da sevilen bir teknik adam. Başarılı bir teknik adam. O imzayı attıktan sonra arka plandan gelecek oyunculara da bir özgür. Sergen Hoca'ya devam edeceğiz. Şimdi Ghezzal mesela elinde imkan olsa biliyor musun ne dediğini? Beşiktaş kulübü tamam her şeyin üzerine ama Sergen Hoca diyor. Beni transfer etti.
Tabii.
Ben Sergen Hoca diyor benim diyor muhatabım diyor. Sergen Hoca'nın şimdi biz kağıt üzerinde değil gönüllerde kaldığını biliyoruz. Başkan tabii ki göndermeyecek Sergen Hoca'yı. Yani niye üç milyon dolar istiyorsun diyemeyecek. Gel bunun ortasını bulalım. iki iki buçuk milyon dolara ve Sercan'ın çok doğru temas ettiği bir şey var. Beşiktaş Teknik direktörü Sergen Yalçın gelirken boş kağıda imzalattı. altı buçuk milyon T L'den bahsediyorsun. Bu rakamı bugün P T T Lig, yani birinci ligde falan alanlar var.
Tabii.
Şimdi bu hoca tabii ki para konuşmaz Beşiktaşlar.
Daha fazlasını alan da var.
Fazlasını alan da var ama Sergen Hoca'nın bugün para isteme şansı var. Kağıda yazma şansı, isteği, her şeyi var. Hak etti.
Süper Lig'de ortalama sezonluk fiyatlar on on beş milyon T L arasında.
Buyur.
İki katı yani şu an Sergen Hoca'nın kazandığının iki katı ortalama.
Yani e, bu
Hani dört büyüklerden bahsetmiyorum yani. Abdullah Avcılar işte şeyler, Erol Bulutlardan falan bahsetmiyorum.
ya biz bir şey söyleyeceğim. bir artı bir ne ya? Abdullah Avcı'ya üç senelik sözleşme yapıyorsun. Hala ödeme yapıyorsun. Şampiyon takım tekniklerinde bir artı bir. iki artı bir falan.
Ama onu onu tabii şöyle ben ee, doğru buluyorum. Ya o, bu, o yönetimin işi değil. Bu yönetimin işi değil. Geçmiş yönetim öyle bir karar vermişti. Bu arada Ahmet Nur Çebi bak Sergen Yalçın konusunda da risk aldı.
Şimdi biz bak
Bak çok enteresan. Adam hep riskleri doğru zamanda do- Hayır.
Sergen Yalçın konusunda risk falan almadı kimse ya. Hiç kimse kusura.
Abi sezon devam ederken gönderdi ya Abdullah Hoca'yı. Ve ciddi bir tazminatla karşı karşıya kaldı Beşiktaş.
Artık artık Beşiktaş bir şey söyleyeceğim.
Ve şu an kaldı değil, şu an ödemeye mahkum oldu Beşiktaş.
O dönemde artık Abdullah Avcı çok yıpranmıştı. Üst üste alınan kötü sonuçlar, oynanan futbol risk falan almadı artık. Beşiktaş camiası, Beşiktaş tarafı da Sergen Hoca istiyordu.
Doğru doğru.
Sezon başında da istiyordu. Burada risk almadı. Burada Sergen Hoca geldi. İşini çok iyi şekilde yaptı. Başarılı oldu. O sene de başarılı oldu. Bu sene de başarılı oldu. Yani burada
Bu arada e, tabii Beşiktaş'ı konuşacağız ama e, şu sıralarda Barcelona Anadolu Efes maçı var. kırk bir saniye kaldı. seksen bir yetmiş altı öndeyiz. Euroleague'in e, kazanmak üzereyiz. Kupayı tuttuk. Efes Pilsen hücumu bakıyorum.
Faul var galiba.
Barcelonalıların itirazları var kenarda. seksen bir yetmiş altı öndeyiz. otuz bir saniye var karşılaşmanın bitimine. Ee, sanıyorum bir faul atışı kullanacağız sevgili seyircilerimiz. Hakikaten Köln'de, Almanya'da müthiş bir final oynadık.
Evet faul.
Müthiş bir final oynadık gerçekten ve devam ediyoruz da otuz bir saniye var ve Euroleague'i şöyle tuttuk elimizde. Ee, Barcelona'dan almak üzereyiz.
Bir ara berabere geldi durum ama.
seksen bir yetmiş altı, otuz bir saniye var.
az önce berabereydi ya. yetmiş iki yetmiş ikiydi.
Hakemler şu anda izliyorlar. Bu arada tabii kulağımdan da arkadaşlarımdan da hem gerek yönetmen Tolga ve Berkay'dan da maça ilişkin bilgileri almak istiyorum. Onlar da tabii karşılaşmayı bir yandan yayınımızı bir yanda rejideki arkadaşlarımız da hem bizim akışımızı kontrol etmekteler hem tabii ki de göz ucuyla o mücadelede izliyoruz. Ki Savaş konuşurken Volkan izliyor, Volkan konuşurken Savaş takip ediyor. Gerçekten sevgili seyirciler, özellikle dördüncü periyodun e, maçın bitimine üç dört dakika kala inanılmaz bir mücadele izledik. Bir ara altmış dokuz altmış dokuz oldu, yetmiş bir yetmiş iki yetmiş iki oldu.
Sonra yetmiş iki yetmiş iki oldu. yetmiş iki ben Sercan'ın kapı ya Sercan'ın kapamasına yakın yetmiş iki yetmiş iki idi.
Bravo.
İki atış kullanacağız. İki atış. Larkin iki atış kullanacak. Şu anda seksen bir yetmiş altı öndeyiz. otuz iki saniye var karşılaşmanın bitimine.
İkisi olursa iş bitti. İkisi, ikisi olursa iş bitti bence.
Nasıl?
Baskette çok kritik saniyeler önemli ama bu iki basket olursa bence iş biter.
ikide iki olursa mı diyorsun?
Evet.
Bence de.
ikide iki olursa iş biter.
yediye çıkıyor fark.
Baskette çünkü evet yediye çıkıyor. iki üçlük de kurtaramaz seni o arada. Yani çok büyük mucize olması lazım.
Larkin ee,
Bak zaten burada bir tükenmişlik görüyorum yani. Burada bir kabullenmiş görüyorum.
tabii tabii Barcelona'lar üzgün. Koçları da kenarda maçın başından beri sürekli bağırıp çağırdı ama e,
Ergin hocam.
Jasikevicius.
işte o işler öyle olmuyor.
Ergin hocam. Valla
Soğukkanlı Ergin Hoca, e, tecrübeli Ergin Hoca çok da e, final oynadı, biliyor bu havaları.
birde bir.
Larkin attı seksen iki yetmiş altı. Barcelona otuz iki nokta yedi. Az kaldı sevgili seyirciler. Haydi Efes. Larkin bir e, atışı daha sayıya çeviriyor ve seksen üç yetmiş altı oldu.
bitti. Bitti iş. Bunlar